Tuzlu kahvenin hikayesini bilir misiniz? Oğlan kızı kahve içmeye çağırır. Fakat oğlan kızın hiç ilgisini çekemez. Kız tam kalkacakken oğlan heyecandan "Bana bir tuz getirir misiniz? Kahveme koyacağım" der. Kız şaşırır ve sorar. Delikanlı yalanını toplamak için "Küçükken biz deniz kenarında otururduk. Tuzlu kahve bana geçmişimi hatırlatır" der. Aralarında tatlı bir sohbet başlar. Daha sonra evlenirler. Kadın hayatı boyunca ona tuzlu kahve yapar. kırk yıl sonra adam vefat eder. Kadın eşinin ona bıraktığı mektubu okur. "Bir tanem, lütfen beni affet. Ben sana bir kez yalan söyledim" der. "İlk buluştuğumuz gün o kadar heyecanlıydım ki ağzımdan şeker yerine tuz kaçtı" der. "Aslında tuzlu kahveyi hiç sevmiyorum. Bir daha dünyaya gelsem o rezil tadı senin için yine içerim" der. Kadının gözyaşı mektubu ıslattı.